Seni seviyorum Alya. Kurtulamayacağımı hissettiğim an Ali'yi son kez görüyorum dediğimde hiç düşünmeden onu sevdiğimi söyledim. Gerçekten ona...
Gerçekten de ona aşık.
लाए तुम कहाँ पैरों को जहाँ मिलती ही नहीं ज़मीन। तुमसे इब्तिदा तुम ही इंतहा, होता है दिल को यकीन।
Neden böyle nefes nefesesin? Neden koşturuyorsun böyle?
Sen de öylesin. Sen nereye gidiyordun?
Ben sadece...
इश्क ही है खुदा
Yani babamın odasına gidiyordum ben. Peki ya sen?
Ben de dayımın odasına gidiyordum.
O zaman gidelim. Babam uyuyor. Mirhan'ın tutuklandığı haberini ona yarın veririm. Peki sen ne yapıyorsun orada? Masaj öyle bir yarayı iyileştirmez ki. Onun yerine acı içinde uyanır.
Kafasına masaj yapmıyordum. Şiş acaba artmış mı diye bakıyordum.
Doktor falan değil. Ama her konuda ne kadar da bilgili.
Zeyn lütfen uyuma.
Seni seviyorum Alya. Ne oldu?
Sen git biraz dinlen. Sen de pek iyi sayılmazsın. Ben dayımla kalırım.
Ben gideyim. Ama gitmeden önce sana bir şey sormak istiyorum.
Allah'ım, şimdi bana soğuk hava deposunda söylediklerim doğru mu diye soracak. Ne yapacağım?
Soğuk hava deposunda doğruyu söylemiştim. Ama o beni anlamadı. Şimdi doğruyu söyler mi bilmiyorum. Ancak Zeyn Abdullah hayatında hiçbir belirsizlik olmamalı. Netlik çok önemlidir. Açık olması için ona dürüstçe sormam gerekiyor. Lafı dolandırmadan. O soğuk hava deposunda bana söylediğin şey. O doğru muydu? Doğru muydu?
Seni kıskanıyordum Zeyn. Eğer kocamın hayatında ve hayallerinde başka bir kız varsa ve sürekli ondan bahsediyorsa, tabii ki bu durumda onu kıskanacağım.
Donuyordun. Gözlerin kapanıyordu. Dikkatini bana verebilmen için uyumanı engelleyecek her şeyi o anda sana söylemek zorundaydım Zain.
Yani sen onları uydurdun mu? Yani o anda mı?
Elbette. Oradaki sözlerimi sakın ciddiye alma Zain. Ancak o sözler boşa değildi. Sonuçta sözlerim amacına ulaştı. Öyle değil mi Zain?
Evet. Doğru.
Başka bir şey var mı?
Yok. Bu kadar.
Çok kötü hissetmiş olmalı. Ancak gerçeği söylediğim anda kendimi asla tutamam. Ne olursa olsun bu böyle. Ama işin gerçeği bu. Allah'ım, kocama yalan söyledim. Seni kıskanıyordum Zain. Eğer kocamın hayatında ve hayallerinde başka bir kız varsa, sürekli ondan bahsediyorsa tabii ki, tabii ki onu kıskanacağım.
O soğuk hava deposunda bana söylediklerin doğru muydu?
Donuyordun. Gözlerin kapanıyordu. Dikkatini bana verebilmen için uyumanı engelleyecek her şeyi o anda sana söylemek zorundaydım.
Ona seni seviyorum dedim. Beni hala anlamadı. Bu sözleri nasıl atlar? İşte bu yüzden hiçbir kıza onu sevdiğimi söylemedim. Her defasında kızlar bana aşkını ilan etti. Hayatımda ilk kez duygularımı bir kıza açtım. Hem de kalbimdekini söyledim. Ama beni anlamadı. Hayır. Şimdi aşkımı bir tokatla ifade etmek istiyorum. Aptal. Zaten kim aşkını öyle ifade eder ki? Ne yapacağım ben? Peki ama onu ne kadar sevdiğimi anlamasını nasıl sağlayacağım?
Ona olan duygularımı ifade etmem hiç de kolay değil. Dayım beni köşeye sıkıştırdı. Seni seviyorum. Ne ağır bir cümle. Gerçi sadece iki kelime. Ama ne kadar derin bir anlamı var. Ayrıca Zeyn'in bu ifadenin değerini bildiğini sanmıyorum. Sonuçta aynı şeyi söyleyip duruyor. Alya seni seviyorum, seni seviyorum. Evlendikten sonra bile birçok kıza aynı şeyi söylemiş olmalı. Tatlım, şirinim, balım. Hep aynı şeyler değil mi? Hı. Önce seni seviyorum, sonra seni tanımıyorum. Aptal şey.
Alya, bunları senin için aldım. Kabul et.
तुमसे इब्तिदा तुम ही इंतहा होता है दिल को यकीन।
तेरा सुकून या जुनून तेरा, तेरी खुशी या तेरा गम, जो भी जिया वो जिया मैंने, जो भी किया तुझसे किया।
Hayır. Mükemmel.
Dayım bana oyalanma dedi. Bugün ya olacak ya olacak. Bu çiçekler kimden?
Seviyor, sevmiyor. Seviyor, sevmiyor. Seviyor, sevmiyor. Seviyor, sevmiyor. Seviyor, sevmiyor. İşe yaramaz çiçek. Seviyor, sevmiyor. Seviyor, sevmiyor. Seviyor, sevmiyor. Bu da işe yaramaz. Seviyor, sevmiyor. Seviyor, sevmiyor. Seviyor, sevmiyor. Ah. Hı. Seviyor, sevmiyor. Seviyor, sevmiyor. Seviyor, sevmiyor.
Sen ne yaptın böyle?
Bu çiçekler pek güzel değil. Acaba onları hangi aptal getirdi? Şimdi temizlerim etrafı. Hemen mutfağa gidip süpürgeyi alayım.
Sen aslında çiçekleri değil benim duygularımı yoldun Alya. Şimdi onları süpürecek misin?
Çiçekler nereye gitti?
Alaraka'dan onları temizlemesini istedim.
Neden bana söylemedin?
Şimdi söylüyorum işte.
Bu çiçekleri karıma aldım. Onları nasıl çöpe atabilirim?
O çiçekleri kim aldı? Sen mi aldın? Kimeydi?
Ben Aru ve Sena için aldım. Onlar çiçekleri çok sever. O yüzden almıştım. Odalarına gittim ama uyumuşlardı. <laughs> Ben de bizim odaya getirdim.
Çok özür dilerim. Ben hepsini yoldum.
Önemli değil. Onlar sadece çiçek.
Patel Hukuk Bürosu mu? Affedersin, senin telefonunmuş. Onu benimki sanıp açtım. Patel Hukuk Bürosu diye bir yerden aradılar.
<laughs> Hukuk bürosu mu? Bu aralar beni nedense o kadar çok yanlış numara arıyor ki artık telefonumu açmak bile istemiyorum. <laughs> Hukuk bürosuyla benim ne işim olabilir ki? Öyle değil mi?
Evet, insanlar bazen dikkat etmeden numaralara basıp duruyor.
Çok haklısın.
Tamam, siz ikiniz kahvaltı edin, sonra görüşürüz.
Tamam. Alya Zeyn Abdullah. Allah'ın sevgili kullarından olabilirsin ama benim yalanımı o kadar kolayca ortaya çıkaramazsın.
इश्क है।